Herkese merhabalar. Yeni bir videoda da yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu yazlık ferah bir parfüm. Guerlain L'Homme İdeal Cologne. Normal Guerlain Homme Ideal'in yazlık ferah versiyonu arkadaşlar. Bildiğimiz normal Guerlain L'Homme İdeal daha tatlı ve badem notasının merkezde olduğu bir parfümdü. Bunda yine badem, aynı badem notası var ama tek farklı bunda tatlı notalar yerine daha çok narenciyeler var arkadaşlar ve özellikle portakal çiçeği. Parfümü ilk sıktığımızda açılışında çok güzel bir portakal ve greyfurt notası sizi karşılıyor. Ve bu iki nota arkadaşlar çok uzun süre kalıyor. Parfüm hemen on dakika sonra orta notalar da ortaya çıkıyor. Orta notalarda parfümün merkezinde bilindik Guerlain Homme Ideal'deki badem notası ve çok güzel ferah bir portakal çiçeği var. Bu portakal çiçeği hafiften bir sabunsuluk içeriyor ama merak etmeyin, öyle çok eski tarz bir sabunsuluk değil. Çok kararında bir sabunsuluk. O artık sabunsuluğu veren bir de alt notalarda olan beyaz misk notası da var. O beyaz misk notasından da gelen bir hafif sabunsuluk var. Çok hafiften tıraş losyonu havası da var parfümde. Ama genel beğenisi, kokusu muazzam bir parfüm arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu parfümün üretimi geçen sene durduruldu ama merak etmeyin. Her yerde hala bulunuyor. Mağazalarda bulunmasa da internet sitelerinde mevcut ve uygun fiyata satılıyor arkadaşlar. Parfümün ismindeki kolon ibaresi sizi korkutmasın. Parfümün konsantrasyonu eau de tuvalettir. Ve elbisede kalıcılığı çok iyi arkadaşlar. Koku profiline göre, ferah bir parfüme göre kıyafet üzerinde çok kalıcı bir parfüm. Tende de kalıcılığı ortalama civarında. Ama ilk sıktığınız zaman e, hafif keskin narenciler sizi korkutmasın. Parfüm daha sonra hafif pudralı o badem notasından gelen hafif tatlılık ekleniyor. Çok muazzam, çok gerçekçi. Guerlain biliyorsunuz kullandığı esanslar diğer piyasadaki parfümlere göre çok daha doğal. Tam bir genel beğeni parfümü ve bütün yaz boyunca hani elinizin uzanacağı bir parfüm. Eğer portakal çiçeğini de seviyorsanız parfümün merkezinde badem notasıyla birlikte çok baskın bir portakal çiçeği var. Bundaki portakal çiçeği tatlı, ekşi bir portakal çiçeği değil. Daha limonumsu, daha ferah bir portakal çiçeği. Çok doğal vermişler. Altta daha odunsu notalar da var ama parfümde açıklanmamış. Büyük ihtimalle sedir notası var içinde. Ben sedir notasını bolca algılıyorum. Parfüme kalıcılığını veren büyük ihtimal sedir notası. Bir de parfümün sonunda biraz hafif vetiver notası algılıyorsunuz. Bundaki vetiver merak etmeyin çok temiz, ferah bir vetiver. Ama genelde aromatik ferah bir parfüm. Ayrıca o ilk baştaki o narencilerle birlikte o sabunsuluğun verdiği maskülen hava çok çabuk kayboluyor. Orta notalara doğru o badem ve portakal çiçeği çıktığı zaman unisex bir parfüme dönüşüyor arkadaşlar. Bence kadınların da bu parfümü kullanmasında sakınca yok. Kadın erkek kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir parfüm. Bugünkü videomuzun da artık sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.